Günaydın, yepyeni bir güne Tanrı'nın verdiği vaatle uyananlar, mutlu uyananlar, günümüzü Rab'be emanet etmek isteyen sevgili dostlarım. Geçen hafta Musa konusuna, konusuna başlamıştık. Musa, çıkarılan anlamına gelir kelime anlamı Mısır dilinde ve bu ismi ona Firavun'un kız kardeşi vermişti. Musa'nın hikayesini dinledik. Mısır'da kendi kardeşleriyle konuşmaya yönelen Musa sonunda korkuya kapılıp işlemiş olduğu cinayet sebebiyle Mısır'dan kaçar, uzaklaşır. Mısır'dan korkuyla yakalanma ve yargılanma korkusuyla kaçan Musa, Midyan diyarına yerleşir ve orada Yetro isminde kendisi gibi bir çobanın kızlarından biri Sipora ile evlenir. Sonra Gerşon adında bir oğlu olur. Derken zaman geçer, yerleşik bir hayata girmiştir Musa. Hayatından memnundur. Ancak Tanrı'nın Musa'yla bir planı vardır. <coughs> Ve bu planı gerçekleştirmek için kayınpederi Yetro'nun kuzularını, sürülerini dağda otlarken, onları gezdirirken birdenbire uzaktan yanan bir çalı görür. Bu yanan çalının sürekli yandığını fakat bir türlü tükenmediğini fark eder. İzlemektedir o çalıyı ve o yanıp tükenmeyen çalıya Musa yavaş yavaş yaklaşır. Yanan çalıdan bir ses duyar. Musa, çarıklarını çıkar, üzerine bastığın toprak kutsaldır. Şaşırır. İlk defa çalının içinden bir ses duymaktadır Musa. Ve birdenbire ona konuşan ses, ben ataların İbrahim'in, İshak'ın, Yakup'un tanrısıyım. İbrani kavminin Mısır'da çekmiş olduğu eziyetten olan çığlıklar bana kadar yükseldi. <coughs> Ve ben halkımın feryatlarını duydum ve onları seninle kurtaracağım. Musa şaşkın, hayatından memnun, yeni bir hayat kurmuş. Birdenbire Tanrı ona bir kurtarıcılık vasfı vermek istiyor. Nasıl olacak diyor bu, şaşırıyor ve Tanrı ile olan diyaloğuna devam ediyor. Bizim hayatımızla çok bağlantılı. Senin yaşamış olduğun dünyadaki feryadını durdum.
Ve seni kurtaracağım. Esaretinden, köleliklerinden seni kurtaracağım. Seni bu dünyadaki yaşantından rahatsız olan şeyleri duydum ve seni kurtaracağım. Çünkü benim kolum kısalmadı. Ben hiçbir duayı duymamazlık etmem. Hangi sıkıntı içindesin sen de benim gibi? Benim de sıkıntılarım var bugün hayatında. Ve Tanrı İbrahim'e, İshak'a, Yakup'a verdiği vaadi sana ve bana yeniliyor bugün. Diyor ki tasalanma. Sıkıntılarını, feryatlarını, dualarını duydum ve seni kurtaracağım. Ve bunun için bir kurtarıcı görevlendireceğim. Tıpkı binlerce yıl önce Musa'yı görevlendirdiği gibi. Cesaret, sıkıntı içindesin. Cesaret, sana bir kurtarıcı gönderiyor Tanrı. Kurtarıp vaat ettiği mutluluk diyarına gidebilmen için. Musa, İbrahim'in, İshak'ın, Yakup'un hikayelerini çok iyi bilen biriydi. O dönemde ataların gelenekleri çocuklara özenle, dikkatle harfi harfine aktarılırdı. Mısır'da yaşanmış, Mısır'a nasıl geldiklerinin, Yusuf'un esaretini çok iyi bilen biriydi. Fakat şu anda kendisiyle konuşan bir Tanrı vardı. Git diyor kardeşlerine söyle, hazırlansınlar çünkü sizi Mısır'daki esaretten kurtaracağım. Kardeşlerim beni nasıl dinleyecekler diyor. Ben kardeşlerime yani İbrani kavmini anlattığım zaman kim seninle konuştu dedikleri zaman kim diyeceğim? Ve Tanrı'nın cevabı diyeceksin ki benimle konuşanın adı Yahve'dir. Yehova değil, Yahve'dir. Kelime anlası, anlamı İbranice'de ben, ben olanım diyor. Yani Tanrı Musa'ya diyor ki git kardeşlerine de ki ben var olanım, ben, ben olanım seninle konuştum. Sonra e peki nasıl olacak bu dediği zaman Musa Firavun'a gideceksin ve Firavun'a benim İbrani kavmimi Rabbin ben ben olanım isteğiyle çöle doğru çıkmasını, bana tapınmak için Mısır'ı terk etmesini sağlayacaksın. Musa diyor ki ben Firavun'la nasıl konuşabilirim? Ben kimim ki Firavun bana ikna edecek? Hatta ben konuşma kapasitesine bile sahip değilim. Çünkü Musa biraz kekemeydi. Zor ifade ediyordu kendisini.
Endişelenme diyor, ben seninle olacağım. Firavun anlamaz, dinlemez beni. Hala Musa Tanrı'nın ona vermiş olduğu görevde tereddütte. Temkinli, korkuyor. Merak etme diyor. Seni kovalayan Firavun öldü. Şu anda yeni bir Firavun var ve sen gidip onunla konuşacaksın. İkna olmayacak, inanmayacak. Elindeki sopayı diyor at yere. Musa elindeki sopayı yere atınca Tanrı'nın lütfuyla o sopa birden yılana dolaşıyor. Korkuyor Musa. Al diyor sopayı, korkma. Ve sopayı yıldan, o yılanı yerden aldığı zaman tekrar asa, sopa yerine dönüşüyor. Sok diyor Musa'ya elini göğsünün içine. Musa elini göğsünün içine, ceketinin, kabanının, kaftanın altına sokuyor. Çıkar diyor elini. Çıkardığında bakıyor ki eli cüzzamlı gibi. Gene korkuyor Musa, ürküyor. Tekrar sok diyor ve ikinci çıkarışta eli sağlığa kavuşuyor. Tanrı Musa'yla her şeye kadir olduğunu göstermek için onu ikna edebilecek çok küçük, çok basit işaretler veriyor. Tanrı için bu, bu tip mucizeler çok basit. Tanrı ölüleri diriltebilen bir Tanrı. Yani Tanrı senin için mucize yapabilir. Musa'nın hikayesi bugün senin ve benim için ümit kaynağı, vaat kaynağı, cesaret. Cesaret, Tanrı kurtulabilmemiz için bir kurtarıcıyı görevlendiriyor. Ve Musa ben ben olanım, Tanrı'nın ismini de eline alarak Tanrı'nın isteğini yerine getirmek için Mısır'a tekrar geri dönüyor. Kayınpederinden Mısır'a kardeşlerimi görmeye gitmek istiyorum diyerek karısı Sipora'yı, oğlu Gerşon'u alarak Mısır'a geliyor. Bu arada Tanrı diyor endişelenme. Mısır'da senin abin var Harun. O da seni karşılamaya geliyor. Nitekim Tanrı Harun'un kalbine de konuşuyor ve Mısır'a dönen Musa'yı karısı ve oğluyla beraber Mısır'da Harun karşılıyor. Evine alıyor ve Musa Tanrı'yla konuşmasını yanan bir çalıda, Tanrı'yla konuşmak ateştir. Tanrı'yla konuşabildiğin zaman hayatına, onun mevcudiyetini hissettiğin zaman içini kavuran bir ateş doğar. Konuşur seninle. Seni sevdiğini söyler. Bu bir sevgi hikayesidir. Bakın bütün Tanrı'nın insanlıkla yaptığı bir hikaye aşk hikayesidir. Sevgi akışıdır. Tanrı'nın insanı terk etmediğinin ispatıdır.
Ve Harun Musa'yı Tanrı'yla konuşmuş olan, ataların Tanrısıyla konuşmuş olan Musa'yı kendi halkıyla tanıştırır, konuşturur. Halk ikna olmuştur. Çünkü İbrahim'in, İshak'ın, Yakup'un Tanrısı benimle konuştu demiştir. Şimdi sıra gelmiştir halkın Musa'nın önderliğini, Musa'nın Tanrı'yla konuştuğunu ikna olduktan sonra Firavun'un da ikna olması. Ve Musa Firavun'un huzuruna çıkar, der ki beni sana ben ben olanım gönderdi. Bırak da halkımı alıp üç günlük mesafeye gidip Tanrı'ya tapınalım ve adaklarımızı sunalım. Firavun'un kaşları çatılır. Nasıl olur diyor, siz Mısır'da bizden fazlasınız. Sizi nasıl bırakabilirim? Siz tembelsiniz. Tembelliğinize Tanrı'ya tapınma bahanesiyle kılıf arıyorsunuz. Sizi kesinlikle bırakamam. Defol başımdan diyor Musa'ya. Musa dönüyor ve Tanrı'ya yakarıyor diyor. Bak gördün, bırakmadı. Korkma diyor. Ben seninleyim. Benim harikalarımı görünce, benim seninle Rab olarak mevcudiyetimi görünce Musa, şey Firavun seni bırakacaktır. Bu sefer Musa tekrar Firavun'a çıkar. Firavun bu sefer çok sinirlenir ve siz tembelliğinizden yüzü, tembelliğiniz yüzünden bunu yapıyorsunuz deyip hem Musa'yı kovar hem köle gibi çalıştırdığı İbranilerin üzerine ek yükler koyar. Onlar tuğla, kerpiçten tuğla yapmakla görevliydiler. Şimdi der ki artık kerpiç tuğla yapacaksınız. Tuğla yapmak için samanı da siz tedarik edeceksiniz. Böylece işleri iki misli ağırlaşır. Bunun İbrani kavmi başlarına Musa'nın aracılık sebebiyle geldiğini görünce, çünkü hem kerpiç yapıyorlar hem etrafa dağılıp saman topluyorlar kerpiçleri yapmak için ve yetiştiremiyorlar günlük randımanlarını. Bu sefer de Firavun'un adamlarından dövülüyorlar, kırbaçlanıyorlar. Bu sefer Tanrı'nın sesini duymalarına rağmen başlarına gelen ekstra eziyetten dolayı halk toplanıyor ve Musa'ya mırıldanmaya başlıyor. Sen başımıza bela mısın? Biz burada köleydik, tuğla yapıyorduk. Şimdi bir de saman toplatıyoruz ve bir de kırbaç darbeleri yiyoruz. Ne geldin başımıza? Kim gönderdi seni? İman bir anda, ümit, vaat bir anda yok oluyor.
Başımıza gelen küçük darbeler bizi Tanrı'dan, imanımızdan, hatta kölelikten hürriyete geçme ümidinden vazgeçirebilir. Dikkat edin. Musa'nın hikayesi senin ve benim hikayem. Çünkü biz de bu dünyada yaşarken çeşitli köleliklerimizin esareti altında kırılıyoruz. Bunun için mutlu değiliz. Çünkü özgür değiliz. Çünkü özgürlüğümüzü bize verebilecek tek kişi İbrahim'in, İshak'ın, Yakup'un Tanrısı Rab Tanrı'dır. O bizleri özgür seviyor. Dinler bizi köleleştirmek için değildir. İnanç, iman Tanrı'yla bir buluşmadır. Ve biz bu buluşmanın içinde özgür, mutlu olabiliriz. Yasanın altında, yani Firavun'un kırbaç darbeleri altında kerpiç ve saman yapacaksın diye bir kölelik, bir kısıtlama yok. Cesaretle dinleyin. Çünkü bu senin ve benim hikayem. Devam edeceğiz Musa'yla. Bakalım Musa'nın iki bin, ya, e, binlerce yıl önce halkını kurtarmaya gücü olduğu gibi bugün bizleri de kurtarabilme gücü var mı? Bizi Tanrı'yla ve yapacağı eserlerle buluşturabilme gücü var mı? Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Abone olun, dostlarınıza izletin. Çünkü bu ümit sadece kanalımı izleyenler için değil, herkes için. Ümit var, vaat ediyorum size Rabbin adına.